Merhabalar, hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Sare. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki o kişi tam da şu anda sizinle ilgili neyi düşünüyor? En çok düşündüğü şey nedir sizinle ilgili düşünceleri nelerdir? Neyi kafasına takmış en çok şu süreçte, şu dakika, şu saniye? Bir kaçış var. Kaçtığı halde sanki rahatı, huzuru bulamayan bir insan var. Sizden uzaklaşmış, sizden kaçmış ise, sizi engellemiş, size bir tavır koymuş ise, belki beklediğiniz bir şeyler vardı, bunun karşılığında cevap vermemiş, susmuş ise, bu arkadaş diyor ki biraz böyle rahatıma düşkündüm. Evet, huzur istiyordum. Evet, bu yüzden kaçtım ve uzaklaştım senden diyor açıkçası. Yani huzurlu bir süreç istiyorum, huzurla yaşamak istiyorum, mutlu olmak istiyorum, keyif almak istiyorum, hayatın tadını çıkarmak istiyorum. Bu yüzden senden kaçtım ve uzaklaştım. Çünkü birbirimizi yoran, birbirimizi geren, birbirimize daha çok zarar veren bir süreçten geçtiğimizi düşündüğüm için böyle davrandım diyor açıkçası.